Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "İnşallah bu yaz Irak sınırlarımızla ilgili meseleyi kalıcı olarak çözüme kavuşturacağız" açıklamasının ardından Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler sınırda planlanan terör operasyonları ile ilgili bilgi verdi. Güler, Cumhurbaşkanımızın çizdiği çerçeve doğrultusunda bu yaz Irak sınırımızı güven altına alacak çemberi tamamlayarak terörü sorun olmaktan çıkartacağız dedi. Erdoğan'ın talimatı üzerine Irak-Suriye sınırları boyunca otuz kırk kilometre derinliğinde bir güvenlik koridoru oluşturulması için tarihi bir operasyon için düğmeye basıldı. Güler bu operasyonun Irak sınırını güven altına alarak terörü kökten çözmeyi hedeflediğini belirtti. Ayrıca P K K'nın Kuzey Irak'taki faaliyetlerine son verileceğini ve terör örgütünün nefes borusunun kesileceğini de sözlerine ekledi. Bakan Güler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belirlediği çerçeve doğrultusunda Türkiye'nin terörle mücadelesini yeni bir aşamaya taşıma kararlılığına vurgu yaptı. Türkiye'nin son beş altı yıldır planlı bir şekilde yürüttüğü terörle mücadelesinin artık bir sonuca ulaşma vaktinin geldiğini de ifade etti. Güvenlik kilidinin kapatılması ve Irak'ın kuzeyinin teröristlerden arındırılması gerektiğini belirterek mücadelenin devam edeceğini vurguladı. Ayrıca Bakan Güler, Irak sınırında yaşananları detaylandırarak Pençekilit bölgesindeki mağaralarda stoklanmış yiyecek, içecek ve mühimmatın temizlendiğini ve temizleme çalışmalarının devam ettiğini açıkladı. Amerika'nın P K K terör örgütüne olan desteği konusunda da açıklamalarda bulunan Güler, DAEŞ'le mücadele bahanesiyle P K K'ya destek verilmesine karşı çıkarak Türkiye'nin terörle mücadelesini kendi kararları doğrultusunda yürüteceğini belirtti. Son olarak F on altı talebine ilişkin Amerika'dan gelen teklifin değerlendirildiğini ve Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda hareket edileceğini söyleyen Bakan Güler, F otuz beş konusundaki görüşmelerin devam ettiğini ve Türkiye'nin bu aşamada kendi savunma sanayi projelerine odaklanması gerektiğini vurguladı.